Bir gün Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Sultan ikinci. Murat Han, cennet mekan, Allah'ın bizleri şefaatlere nail etsin inşallah. Dedelerimiz, büyüklerimiz. Fatih Sultan Muhammed Han Molla Gürani'de okuyor, durmuyor. Yaramaz bir talebe yani, durmuyor. La siz öyle olmayın ha. O Fatih'tir. Siz ona özenip de kocası üzmeyin yani. Atı görmüş, atı terbiye edemiyorlar. Böyle sekiz dokuz yaşlarında rahlenin başından fırlamış. Hacı Bayram Veli Hazretleri de içeriye girmiş. İkinci Murat Han, e, Molla Gürani diyor, nerede Mehmet diyor. At gördü, atın peşine koştu. Ne görürse koşuyor işte. Koşmuş, koştu yakar geldi. Murat Han diyor ki Hacı Bayram Veli Hazretlerine, Sultanım şuna bir dua etseniz de diyor, ele avuca girmiyor. Ne olacak bu çocuğun hali ya? Korkuyor Murat Han. Yani bu şehzade işte, bu devlet yönetmesi lazım yani. Veya başka kardeşleri de var ama göz onu kez, o göz dolduruyor yani mübarek. Bunun dedi hiç adam olacağı yok dedi ya. Kime diyor? Hacı Bayram Veli Hazretlerine dua istiyor. Hacı Bayram Veli Hazretleri ikinci Murad'a şöyle bakıyor. Ah, kader ne der, peder ne der? Ya koca sultan, görüyor musun? Hep meşayihin arkasında yürümüşler. Hep meşayihla beraber iş yapmışlar. Hep meşayihla beraber iş yapmışlar.